Evet, iyi akşamlar. Şu an Beşiktaş son transfer bombasını patlattı. Fırsat transferi. Genç yaşta, 17 yaşında. İskandinav ülkesi birden aklıma gelmedi. Finlandiya'dan genç bir topçu, 17 yaşında. Evet, ne söylemek istersin Beşiktaş'a transfer için? Bak şimdi diyor ki ben hep hayalim diyor yani bir büyük takımda top oynamaktı. Yani burada diyor bir bu Beşiktaş'ı bir merdiven gibi, bir basamak gibi kullanacağım. Burada Şampiyonlar Ligi'nde oynaması diyor benim için çok büyük avantajdır diyor. Yani kısa sürede adapte olacağıma inanıyorum diyor. Yani böyle ortamlara yabancı değilim diyor. O bulunduğum bölgede diyor Türk arkadaşım çoktu diyor. Çayı da çok severim, kebabı da çok severim diyor. Özellikle diyor onlar da bir genelde bizim orada olanlar diyor ne derler böyle sıkma mıkma bazlama sacın üstünde falan onu da çok seviyormuş. Bu velhasıl tam aradığımız adam. Kısa zamanda ne bileyim yani çok iyi mesafeler kat edeceğine ben de inanıyorum. Sol bek, sol stoper, orta sahanın sol afı da oynayabiliyor. Ya komple işte ya İngiliz anahtarı gibi bir şey. Saygılar.